Merhabalar. Yeni ay yaklaşıyor. Her ay mutlaka bir yeni ay var. Evet, yeni ay geçmişi geçmişte bırakmak, tabii ki temizleyerek bırakmak ve yeniye kucak açmak. Aslında burçlarla alakalı çok fazla bir araştırma gereği duymuyorum. Çok fazla bir bilgim yok aslında. Fakat geçenlerde dediğim tabii 2 gün <laughs> önce Yiğit Penguen'in bir yazısıyla karşılaştım ve oradaki yazdığı bu ayki yeni ayın gerçekten çok güzel bir dönüşüm sağlayacağıyla alakalı yazıydı. O an gözümün önünde bir böyle görüntü, meditasyon tarzında bir işlev oluşunca dedim ki o zaman demek ki bir meditasyon bu konuyla ilgili çekmem gerekiyor. Belki de aslında Koç burcu olduğum için bu kadar etkiledi beni, onu da bilmiyorum. Ama bu yapacağımız meditasyonun nelere delalet olacağını göreceğiz. Meditasyondan önce daha önce paylaştığım videoların içinde nefes teknikleri var. Eğer o nefes tekniğini meditasyondan önce uygularsanız meditasyonun daha yararlı ve faydalı sonuçlarını alabilirsiniz. Çünkü o sayede en azından zihnimiz sustuğu için tamamıyla kolaylıkla adapte olabiliyoruz meditasyonlara ve içerisinde rahatlıkla gezebiliyoruz. Şimdi çalışmaya başlayacağım fakat şunu da hatırlatmak istiyorum. İlk dinledikten sonra ikinci yapmaya karar verirseniz, EFT vuruşlarını araştırırsanız ve çalışmayı EFT vuruşlarıyla yaparsanız çok çok daha faydasını sağlayacaksınızdır. Şu an EFT vuruşlarıyla yaptırmıyorum çünkü odaklanma, dikkat dağınıklığı falan, işte bakma ihtiyacı hissedeceksiniz falan. O yüzden onu kullanmayacağım. Ama siz tekniği biliyorsanız o teknikle çalışın. Sözleri söylerken tapping yapacaksınız. Bunu araştırdığınızda da bulabilirsiniz zaten. Diğer taraftan meditasyonun içinde benim söylediğim kelimelerin haricinde kendi hayatınızla ilgili herhangi bir şeyler aklınıza gelirse mutlaka onları bu esnada dile getirin. Olumlu, olumsuz her şey olabilir. Çünkü hayatımızda aslında olumlu, olumsuz diye biz ayırt ediyoruz. Beyaz, siyah, gece, gündüz gibi her şeyin karşılığı bir şekilde var. Biz olumluyu da olumsuzu da kabule geçmemiz gerekiyor. Ki ne kadar kabule geçebilirsek o kadar aslında hayatımızı daha da iyi yönlendirebiliyoruz. Şimdi burada meditasyona başlıyorum. Başlamadan önce niyet edeceğiz. Niyeti de Kullandığımız eli ben dediğimiz merkeze koyuyoruz. Diğerini de üzerine koyuyoruz. Burada eğer oturarak yapacaksanız meditasyonu, elinizden geldiğince omurganızın dik olmasına özen gösterin. Uzanarak yapacaksanız veya ayakla yapacaksanız kendi seçiminiz. Ama niyetimizi yaptıktan sonra ellerimizi indirdiğimizde avuç içlerimiz açık bir şekilde ya bacaklarımızın üzerinde ya yatakta uzanıyorsak bu şekilde, ayaktayken de düz olacak. Ona dikkat ederseniz iyi olur. Ve şu an niyet ediyoruz. Nefesini hisset. Alıp verdiğin nefesle bedeninin rahatladığını hisset. Her nefesle bacakların, omuzların, başın, kolların daha da rahatlıyor. Herhangi bir düşünce gelirse kendini, düşünceyi yargılamadan geçip gitmesine izin ver. Ve şimdi elinin altında ben dediğin yerde enerji merkezin, enerji kalbin var. Onu hisset. Sıcaklığını hisset. Orada altın gibi parlayan enerji kalbin. Enerji kalbim, üst benliğim, ilahi yaratıcı kaynak. Şu anki yapacağım çalışmayla benimle ol, bana yardım et. Kendi içimdeki sevgiyi görebilmemi sağla. Kendi içimdeki bilgeliği görebilmemi, hissedebilmemi sağla. Ve şimdi ellerini bırakabilirsin. Nefes alıp verişini hissetmeye devam et. Bu çalışmada şu anki yaşından geçmişe doğru bir yolculuk yapacağız. Ve acele etmeden yavaş yavaş geçmişine doğru yapacağımız yolculukta kendinle ilgili duyguları, hayatınla ilgili duyguları fark et.
Şu anki kendini karşında görmeni istiyorum. Bir film şeridi gibi. Ve yavaş yavaş geçmişe doğru yürümeye başla. Yürümeye başla. Geçmişine doğru. Her yaşında yeni bir şeyler öğrendin. Her an bir deneyimdi. Belki kızarak, belki öfke duyarak, belki yargılayarak geldin. Ama hepsi bir deneyimdi. Ve şimdi geçmişe doğru yürümeye başladığında anıların, yaşanmışlıkların karşına çıkacak. Belki bir anını hatırladın. Seni sen olmaktan alıkoyan, öğrenilmiş ve mecbur bırakılmış tüm duygular. Şimdi hayatını film şeridi gibi geriye sararak sesimi takip et ve söylediklerimi tekrarla. Yargıyı öğrendim. Yargılanmamak için kendim gibi davranmayı hiç başaramadım. Aslında içimde başka biri vardı. Ama korktum. Korktukça ben de yargılamaya başladım. Kendimi ve başkalarını. Ailemin kimliği, yaşam şeklimi, isteklerimi engelledi. Belki de buna ben izin verdim, onları suçladım.
Hayatın içinde hep rekabet halinde olmayı öğrendim. Başka isteklerim vardı. Ama öğrenilmiş bilgiler her zaman önüme geçti. Hayatta çoğu zaman insanlar birbirlerini eziyordu. Doğru olanın bu olduğunu zannettim. Çoğu zaman haklı olmaya çalıştım. Çünkü haklı olmak çok önemli olduğunu öğrendim. İnsanları olduğu gibi kabul etmeye çalışsam da öğrendiğim şeyler bunlara engel oldu. Aldatılmaktan korktum. Aldatıldım ve aldattım. Aslında yargıladığım şeyleri yaşadığımı da fark ettim. Ve asıl aldattığımın kendim olduğunu fark edemedim. Geçmişe doğru yaptığın yolculukta hangi anılar var? Bunu yalnızca sen biliyorsun. Sana ait olmayan neler öğrendin? Bir bak. Gençliğim, içimdeki o heyecan, hep bastırmam gerektiği söylenildi. Çünkü yanlıştı. Onlar açısından ve hayat açısından yanlıştı. Ve bastırdım. Gençliğim, çocukluğum bana ait olmayan şeyleri öğrenmekle geçti. Ve ben bunları isteyerek de, istemeyerek de olsa aldım ve kabul ettim. Öfkeler, kızgınlıklar. Bazen bağırıyorum. Sonra diyorum ki, ben şimdi neden bağırdım? Çünkü yalnızca tepki göstermeyi öğrendim. Anlamayı değil, anlaşılmayı değil. Haklı olmayı öğrendim. Ve bunların hiçbiri bana ait duygular değil. Şimdi geriye, daha geriye git ve kendini anne karnında hisset.
Bir su kesesinin içindesin. Sıcaklığı hisset. Küçücük bir bedenin var. Kımıl kımıl hareket eden. Hisset hadi. Ve o küçüklüğünle söylediklerimi tekrarla. Anne, baba, benim bu dünyaya gelmeme karar verdiğiniz ilk andan doğum anıma kadar neler yaşadınız hepsini biliyorum. Bilinçaltım hepsini kaydetti. Ve ben daha sonra bunlara göre hareket etmeye başladım. Fark ettim. Beni isteyerek ya da istemeyerek bu dünyaya getirmiş olabilirsiniz. Her ne şartta olursa olsun ben gelmeyi seçtim. Bu aşamada olumlu olumsuz neler yaşadıysanız bu sizin seçiminiz ve kaderiniz. Bilerek veya bilmeyerek aldığım, size ait olan tüm korkuları, başarısızlığı, yargıları, öfkeyi ve bilmediğim var olan tüm duyguları ruhumdan, bedenimden serbest bırakıyorum. Çünkü bunlar size aitti.
Kader seçimlerinize ve kaderinize saygı duyuyorum. O da sizin seçiminizdi. Sizi seviyorum. Bu dünyaya gelmeme vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben kendi seçimlerimle, kendi doğrularımla yaşamayı seçiyorum. Kendimle olan, insanlarla olan, doğayla olan savaşlarım artık bitiyor. Ben yeniye adım atmayı seçiyorum. Kabul edemediğim yanlarımı kabul ediyorum. Kendimin, ruhumun, içimdeki gerçeğin farkına varıyorum. Ve oradaki küçük bebeği hisset. Kendini güvenle, huzurla gülümsediğini fark et. Ve yeniden kendim olarak doğuyorum. Perdeler aralanıyor. İçimde olan ışık dışarıdaki ışıkla bütünleşiyor. Hisset. O sevgiyi, coşkuyu hisset. Küçücük, minicik olan o bebek, zıplayan, büyümeye başlayan, güvenle, huzurla büyüyen çocuk. Sevgiyle büyüdükçe büyüyor. Yüzündeki gülümsemeyi fark et. Her şeyi geride bırakıp temizlenerek yeni bir hayata başlıyor.
Hisset. Coşkusunu hisset. Gençliğim ve şu anki yaşım. Şu anki yaşını gör. Kendi bedenini gör. Geçmişi temizleyerek gelen seni gör. Ve benimle tekrarla. Kendi hedeflerim, gerçeklerim, hayallerim bugünden sonra attığım güzel adımlarla şekilleniyor. Hisset. Hadi şimdi kendinle ilgili bir hedef belirle. Ve onu gerçekleşmiş olarak kabul et ve o duyguyu hisset. O duygu içinde sana 2 dakika veriyorum. O anı yaşa. Hedefini gerçekleştirdiğini, kendi isteğinde adım attığını fark et ve onu yaşa. Bu yalnızca senin gerçekliğin. Bu yalnızca senin isteğin. Ve bu yalnızca senin mutluluğun. Hisset. Her şey bir hayalle başladı. Ve şu anki hayalin geleceğini şekillendiriyor. Bunu fark et. Yaşa o duyguyu. Şimdi bu huzur, gerçeklik, sevinç içerisinde kendine sarıl. Başardın, sarıl. O mutluluğu içinde yaşa ve dışarıya doğru yansımasına izin ver. Sen bir adım attın ve senin adımınla birçok şey güzelleşmeye başlıyor. Sarıl kendine. Yüzündeki gülümseme gittikçe genişlesin. İçindeki yegane sevgiyi, huzuru hisset.
Nefesini hisset. Nefes alışverişini hissetmeye başla. Bedenini hareket ettir. Kendini, ruhunu, bedenini hisset. Ve senin atacağın bir adımla her şeyin değişebileceğini fark et. İçindeki bu coşkuyla, huzurla, mutlulukla gözlerini istediğin zaman açabilirsin. İçindeki sevgiyi her zaman hatırla.